Mesnevi ve Şerhi.
Merhabalar aziz dinleyenler. Mesnevi'nin birinci defterinde 978. beyti okuduk en son sizlerle ve beyit üzerinde kısaca mütalada bulunmuştuk. Cenab-ı Mevlana bu beyitte geminin içine suyun dolması onun batmasına sebep olur. Fakat suyun geminin altında bulunması onun daha rahat yüzmesine vesiledir buyurmuşlardı. Efendim bu beyitten evvel biz Hz. Mevlana'nın dünya ve dünya hayatındaki mal, mülk, zenginlik, para, pul vesaire gibi kavramları gaflet temelli bakışını okumuştuk sizlerle beraber. Hz. Mevlana dünya nimetlerinin hiçbirine dünyadır demiyor. Tam aksine onun dünya diye kavramsallaştırdığı şey, insanın kendi içinde ve özünde bulunan şeydir. Yani gaflettir. Eğer kişi gafilse, din yolunda bir helal bile o kişiye dünya olabilir. Eğer kişi gaflete düşmüşse, ona namaz kılmak bile kâr etmeyebilir. Oruç tutmak bile o kişiye fayda vermeyebilir. Esas itibariyle Hazreti Mevlana, bu dünya hayatında bizim daha çok içimizi değiştirmemiz gerektiğini ve özümüzde olanı anlamamız gerektiğini söylüyor. 977. beytte Hazret, mal Allah rızası için olursa, Allah yolunda olursa öyle mal için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ni'me malun salihun, o mal ne güzel, salih maldır buyurdu diyor. Bu iki beyti bir arada mütalaa etmiştik sizlerle aziz dinleyenler. Mal mülk sevgisinin insanın gönlüne girmemesi gerektiğini, malın bir gemi gibi olan insan bedeninin üzerinde yüzdüğü suya benzetildiğini söylemiştik. Evet, Denizde seyrü sefer eden, yürüyüp giden gemiler suyun üzerinde yürüyüp giderler. Bu Allah'ın lütuflarından bir lütuftur. Göklerde, yerlerde veyahut suyun üzerinde yürüyüp giden varlıklar için Cenab-ı Hak Kur'an'da onları sizin emrinize musahhar kıldık buyurmaktadır. Dolayısıyla bu varlık denizinde vücut gemimizi yüzdürebiliyorsak, bu da Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetler sayesindedir. Bizim tasarrufumuza verdiği nimetler sayesindedir. Öyleyse buradaki misalleri tam yerli yerine koyarsak, bizim varlığımız, kalbimiz, aklımız, idrakimiz, şuurumuz bir gemi gibidir. Malımız, mülkümüz, paramız, kabiliyetimiz, işimiz ve mesleğimiz de su gibidir. Suyun çok olmasından şu halde endişe etmemeliyiz. Su kalbimize girmemişse, aklımızı bulandırmamışsa, benliğimizi ve ruhumuzu suyun hırsı sarmamışsa, suyun çokluğundan endişe etmemeliyiz. İslam tasavvufunun büyüklerinden İbrahim bin Ethem ile Şakîk-i Belhi arasındaki bir diyalog şöyle aktarılır. Şakîk-i Belhi, İbrahim bin Ethem'e ne haldesiniz, neyle meşgulsünüz, nasılsınız diye sormuş. İbrahim bin Ethem, bulursak şükrediyoruz, bulamazsak sabrediyoruz demiş. Şakîk-i Belhi, Horasan'ın köpekleri de böyle yapıyor deyince İbrahim bin Ethem, peki siz ne haldesiniz üstadım, siz ne yapıyorsunuz diye sormuş. Şakîk-i Belhi, bulursak veriyoruz, bulmazsak şükrediyoruz deyince İbrahim bin Ethem, Şakîk-i Belhi'nin üstadımsınız diyerek elini öpmüş. Aziz dinleyenler, İslam tasavvufu müminleri mal ve mülk konusunda ikiye ayırmışlar. Birinciye fakiri sabir, ikinci gruba gani-i şakir demişlerdir. Birinci grup müminler, zahiren mal mülkleri çok olmayan, geçimleri müşkil durumda olan müminlerdir. Fakat onlar bu zahiren fakirliklerine, yoksulluklarına, mal mülksüzlüklerine sabrederler. Ve ecel kendilerine vaki oluncaya kadar mal mülk hususunda Cenab-ı Hakk'a isyan etmezler. İşte öylesi fakirlere fakir-i sabir denir.
Hakikaten de maddeten yoksul durumda bulunan insanın sabrı yoksa akıbeti de çok kötü olabilir. Çünkü hele bugünkü yaşadığımız dünyada neredeyse mal mülk artık hayatın tek ve vazgeçilmez unsuru haline geldi. Evet, ikinci gruptakiler ise gani-i şakir olanlardır. Yani malları, mülkleri, paraları, pulları olduğu halde şükreden zengin Müslümanlardır. Buradaki şakir, şükreden kelimesini parası, malı, mülkü çok olduğu için elhamdülillah ve şükrülillah demek olarak anlamayalım sadece. Şakir olan, yani şükreden kimse elbette içinden ve dışından bu sözleri söylemelidir. Yani Allah'a hamdolsun, Allah'a şükürler olsun demelidir. Ama parası, pulu, malı, mülkü olan bir zengin Müslümanın şükrünü gerçek insanlar için de ifa etmesi lazım. O da nedir? İhtiyaç sahiplerine kibirlenmeden, gururlanmadan yardımcı olması icap eder. Hakiki şükür odur aziz dinleyenler. Evet, bu iki grup Müslümanlık, yani fakir-i sabir veyahut gani-i şakir olmak, orta yolu tutmak demektir. Allah bizi fakirliğimizde sabırsızlıktan ve zenginliğimizde şükürsüzlükten muhafaza etsin. Yoksa akıbetimiz kötü olur. Aziz dinleyenler, bu beyti şeriften sonra 979. beyte geçiyorum. Cenab-ı Mevlana burada gerçek anlamda kendini mal mülk sahibi olduğu halde Allah'a karşı yoksul hisseden insanın durumuna örnek verecek ve geminin suyun altında bulunduğunda gemiyi batırmadığını gerçek bir kişiyle bizlere anlatacak. Çünkü malum mulk ra ez dil birand, zan Süleyman hiş ra miskin behand. Malı mülkü kalbinden çıkarmış olduğu için Süleyman aleyhisselam kendisine fakir dedi.
Mal mülk sevgisini kalbinden çıkarıp attığı için Süleyman Aleyhisselam kendisini fakir olarak addetmiştir. Burada mal mülk sevgisinin gönülden çıkarılıp atılması, malın ve mülkün gerçek sahibi olan Allah'ı bilmekle mümkündür. Bir insan, paranın, malın ve mülkün gerçek sahibi olarak Cenab-ı Hakk'ı bilmedikçe, mal mülk sevgisini veyahut mal ve mülkle kendisini önemli bir addetmeyi gönlünden çıkarıp atamaz. Hazreti Mevlana burada Süleyman Aleyhisselam'ı örnek veriyor ki malumunuz Süleyman Aleyhisselam hem peygamber hem kraldı, padişahtı, hem de dünya üzerindeki her şeye hükmedebilen hakim, hikmetli bir peygamberdi. Buna rağmen Süleyman Aleyhisselam bütün bu zenginliğinin ve hükümranlığının gerçek kaynağı ve sebebi olarak Cenab-ı Hakk'ı gördüğü ve bildiği için Hakk'ın ve onun kullarının huzurunda asla zenginim diye afra tafra yapmadı. Kendisini fakir olarak addetti ve halkın içinde de fakir gibi yaşadı. Burada ince bir nokta var aziz dinleyenler. Bu ince nokta malın, mülkün ve mala mülke sahip olmanın zararından kurtulmak için elzem bir noktadır. Muhakkak surette bunu anlamamız lazım. Hiç kimse ben mal mülk sahibi olursam azıtmam, sapıtmam, yoldan çıkmam dememelidir. Çünkü hem Kur'an'da bize kıssası anlatılan Karun hem de sahabe-i kiram arasından bazı sahabelerin mal mülk sahibi olduktan sonra yoldan çıktıkları, azıttıkları, sapıttıkları, Allah'ı ve peygamberi unuttukları bize anlatılmaktadır. Kişi varlıkta da yoklukta da hakla beraber olduğunun şuurunda olarak yaşarsa ve hakla beraber olarak ancak var olabildiğini sürekli kendisine telkin ederse, işte o kişi için biz mal mülkün sapıtmasından korkmayabiliriz. Bu da kesin bir şey değildir ama çünkü nefs sürekli kötülüğü emreder. Bizim memleketimizde bazı şans oyunları var.
Çeşitli şans oyunları. Binbir umutla, sayılamayacak ümitlerle insanlarımız her yıl bu şans oyunlarına paralar dökerler. O paraları dökerken de hem kendi içlerinden hem de dışarıdan dilleri ve davranışlarıyla Allah'a yalvarıp, yakarıp o şans oyunundan gelecek parayı isterler. Kesinlikle sapıtmam ya Rabbi, kesinlikle yoldan çıkmam ya Rabbi, şöyle iyilik ederim Allah'ım, böyle hayır hasenatta bulurum Allah'ım falan diye. Ama parayı bulduğunda ilk unuttuğu şey o yalvarıp yakardığı Rabbi olur maalesef. O yüzden dünya nimetlerine ve onları elde etmek için hırsını kalbimize koymadan çoluk çocuğumuzun ve kendimizin maişetini temin etmek için çalışmak lazım. Ancak insan ne halde olursa olsun kendi nefsine güvenip dayanmamalıdır. Süleyman Aleyhisselam'ı örnek verdikten sonra Cenab-ı Mevlana bir iki beyit gerideki misalini hatırlatarak 980. beyitte Kuze-i serbesti ender ab-ı zeft ez dilip pırbad fevk ab reft. Ağzı kapalı bir kase içindeki havanın yardımıyla bir suyun üstünde yüzebilir diyor. Evet, herhangi bir tencereyi kapağını sağlamca kapatarak veyahut herhangi bir kaseyi, içine hava dolmuş herhangi bir nesneyi ağzını sıkıca kapatarak suya attığınızda onun batmadan suyun üzerinde yüzüp gittiğini görebilirsiniz. Hazreti Mevlana malın mülkün insanın kalbine, inancına, karakterine ve kişiliğine zarar vermemesini örneklemek için işte bu misali getiriyor. Eğer diyor sen bu mal mülk deryasının ortasında ağzını kapatmış bir kase gibi bulunursan, o deryadan senin içine su girmez. Böylece sen onun üzerinde rahat rahat yüzüp gidersin. Yani batmazsın. O mal mülk deryası seni helak etmez. Burada ağzı kapalı kase örneğinde kase yine biziz. İnsanlardır yani. Ağzının kapalı olması demek şu konuştuğumuz ağızların kapalı olması demek değil. Mal mülke, mal mülk sevgisine açık olan taraflarımızdır. Onu idrak eden, anlayan, işleyen ve işleten taraflarımızdır. Aklımızdır mesela. Kalbimizdir mesela. Görüşümüzdür, gözümüzdür mesela.
Bütün bunların kapalı olması, mala mülke karşı sırlanmış olması, mal mülk sevdasının bizim içimize girmesini engelleyebilir. Ve böylece mal mülk deryasının üstünde sen hiçbir zarara uğramadan, batmadan ve helak olmadan yüzüp gidersin diyor Hazreti Mevlana. O kasenin, o suyun üstünde ağzı kapalı olarak yüzen nesnenin içindeki havayı da bir sonraki beyitle örneklendiriyor. Bâ dervişi çuder batın buvet, berseri abi cihan sakin buvet. Bir kalpte, bir gönülde dervişlik havası bulunursa, onun sahibi bu mal mülk denizinin üstünde rahatça yüzebilir. Evet, efendim bu mal mülk denizinin, bu servet denizinin üstünde bulunuyoruz ama ağzımızı kapatacağız ama ne ile kapatacağız? İçimize hangi havayı dolduracağız ki suyun oraya girmesini engelleyelim? Hava biliyorsunuz fizik olarak da bugün pek çok bilimde, sanatta, teknolojide kullanılmaktadır. Tazyik gücüne sahiptir. Hava yoluyla bugün kullandığımız pek çok eşya preslenmektedir, baskılanmaktadır. Gözle görülemeyecek kadar hafif olan havanın koca koca demirleri, çelikleri, taşları ezdiğine inanabilir misiniz? Ama iki nesne ortasına sıkıştırılmış olan hava çok kuvvetlidir, dayanıklıdır, mukavemetlidir aziz dinleyenler. Cenab-ı Mevlana hava kelimesiyle heva kelimesi, hava kelimesiyle aşk kelimesi, hava kelimesiyle sevda ve sevgi kelimesi arasında şimdi bir ilgi kuruyor. Sen diyor gönlünü mal, mülk iştiyakından boşalt. Orayı havayla doldur. Neyin havasıyla? Fakirlik havasıyla. Fakirlik sevdasıyla, fakirlik aşkıyla. O nedir? O el fakru fahridir aziz dinleyenler. Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin, padişahımızın buyurduğudur. Fakirlik benim fahrımdır, övüncümdür. Peki o neyin fakirliğidir? O hakka karşı ve halka karşı kendini yok saymanın, hiç bilmenin, kibir gurur yapmamanın, insanlara büyüklenmemenin, malıyla mülküyle övünmemenin fakirliğidir.
İşte bir insan, bir Müslüman gönlüne Muhammed Mustafa'nın havasını, onun sevdasını doldurdu da kalp kapılarını, idrak ve akıl kapılarını sımsıkı kapattı mı, velev ki Karun kadar zengin olsun. Velev ki akla hayale gelmeyecek mallara, mülklere, saltanatlara sahip olsun. O malın mülkün üstünde o gönül, o idrak, o kafa, o kalp hiçbir zarar görmeden yüzer gider.
Mesnevi ve Şerhi.